Beyler, normal girişi yapmayacağım. 2 dakika, gerçi 2 dakika da sürmez de bir açıklama yapıp kapatacağım. Zaten arka plan vesaire, oyun vesaire yok. Kanalı yeni gördüm. Yani kanalım olduğunu yeni hatırladım. Kanala video atmıyorum çünkü 8. sınıfım, son senem, yakın çevrem biliyordur ama uzak çevremin muhtemelen bundan haberi yoktur. Benim son senem, bir sınava hazırlanıyorum. Çok sıkıyım. Yani ara tatillerde atmadım. O keyfime kabul ediyorum. Keyfimden atmadım ama zaten atsam bile istikrarlı olmayacağı için kanala çok bir faydası olmazdı. Ama bu sene işte sınava hazırlandığım için kendime bile vakit ayıramıyorum ki kanala nasıl vakit ayırayım? Yani o da ayrı bir dert. Kimse uğraşamaz onunla ki ben hiç uğraşamam şu sene. Ama 9'a geçtiğim zaman atarım yani. 9'da devam edeceğim. Daha bitirmedim işi. Ama 9'u bekleyin yani, bir sene sabredin. Ara tatilde atmayacağım. Dediğim gibi ya belki de atarım. Ama muhtemelen atmam. Çünkü stabil olmadığı için kanala çok bir getirisi olmaz. Ben gidiyorum. Görüşürüz.